Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle birlikte Mini World'de iki kişilik nasıl oynarsınız onu göstereceğim arkadaşlar. İlk başta arkadaşlar gösterdiklerim tek tek uyguladıktan sonra iki kişilik oynayabilirsiniz. Yani bu iki kişilik değil, iki, üç, dört fark etmez. Şimdi arkadaşlar Mini World'e gireceksiniz. Oyuna başla tıklayacaksınız. Yeni dünya oluştur. Buna da basacaksınız. İkisinden birisini seçeceksiniz arkadaşlar. Ya hayatta kalma modu ya da oluşturma modu. Ben hayatta kalmayı seçeceğim. Ondan sonra oyunu başlat. Bekliyoruz. Dünyamız geldi. Şimdi arkadaşlar buradan sonra e, şuradan bir çıksam ya da tamam dursun. Arkadaşlar bundan sonra E S C'yi tıklayacağız. Ondan sonra burada ne var? Ana menüsüne girdi. Buna tıklıyoruz bir kere. Geldi değil mi arkadaşlar? Şu an dünyamız üzerine tıklayacağız bir kez. Burada ne diyor? Ee, yükle. Buna basacağız. Yükleye basacağız. Ee, yükle. Onayla. Bekliyoruz arkadaşlar yüklenmesini. Evet, yüklendi arkadaşlar. Şimdi burada oda kurum var. Buna tıklıyoruz. Şimdi arkadaşlar burada maksimum oyuncu diyor. Bunu yani iki kişilik oynamasını istiyorsanız, yani bir kişi girebilmesini istiyorsanız buna tıklayacaksınız. Mesela kırka tıklarsanız otuz dokuz kişi gelebilir. Çünkü siz de varsınız otuz dokuzda, yani siz de kırk. Ama ben iki kişilik seçeceğim. üç, dört, beş. Mesela altı seçtiğiniz beş kişi gelir oyuna. Ben iki kişiyi seçeceğim çünkü bir kişi gelmesini istiyorum. Arkadaşlar burada izin ziyaretçi derseniz blokları kıramaz ama serbest derseniz blokları kırabilir. Oyun modu ben seçmeyeceğim. O da şifresi arkadaşlar koymanız yani tavsiye ederim. Çünkü koymazsanız e, arkadaşınızdan başka bir kişi gelebilir. Yani şifre koymadığınız için direkt gelebilir. O yüzden şifreyi koyun arkadaşlar. Buradan şifre istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben bir yapacağım mesela. Oyuna başla. Geliyor şu anda. Dünyamız geldi. Şimdi bundan sonra ne yapacağız arkadaşlar? E S C'ye tıklayacağız. Değil mi arkadaşlar? E S C'ye tıkladıktan sonra ayarlar. Buna tıklıyoruz. Burada arkadaşlar I D'miz yazılıyor. İşte arkadaşımla bunu alacağız. Arkadaş oluyoruz bununla birlikte ikimiz. Sonra bizim üzerimize tıklayacak. Diyecek işte bu isimli oyuncu bu dünyaya o oynuyor. Sonra o da bize girecek ve işte diyecek ki şifre nedir? Şifre de işte arkadaşlar ne koymuştuk? bir. Ya da siz istediğiniz sayı koyabilirsiniz. O şifreyi giyecek arkadaşlar ve ada şey yani arkadaşınız oyuna gelecek. Evet arkadaşlar buraya kadardı. Yani bahsettim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.